Herkese merhabalar, ben Halil Tapircast'in Bilim Tarihi serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Serhan Hoca ile beraber daha önce çokça değindiğimiz bilgi kuramına bir giriş yapacağız. Öncelikle bilgi kuramı ile ilgili temel kavramlara ve tarihçesine değindiğimiz bölümümüzde kodlama türleri ve Huffman kodlaması ile devam edip kuantum bilgi kuramı ve kuantum bilgisayarların kuramın geleceği üzerine olan etkilerinden bahsederek bölümümüzü sonlandıracağız. Bölümümüzün başlığından da anlayacağınız üzere bölümümüzün odağında David Albert Huffman olacak. Neden Huffman ile giriş yaptığımızı ve gelecekte değineceğimiz diğer konuları da bölüm içerisinde bulabilirsiniz. Keyifli dinlemeler diliyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halil.
Hocam bilim tarihi serimizde bilgi kuramına giriş yapalım dedik ve bilgi kuramına girişi Huffman ile yapacağız. Aslında burada akılda şöyle bir soru gelebilir. Neden Shannon'la giriş yapmıyorsunuz? Çünkü bilgi kuramının temelleri deyince, bilgi kuramı denince herkesin aklına önce Shannon gelir. Ancak son günlerde açık kaynak kodlu yazılımlara katkı yapmak için sağladığımız birkaç çalışmada Huffman'ı sıkça kullandık ve diğer çalışmalarımızda da Huffman'ı kullanıyoruz şu anda. Bu yüzden Shannon'dan önce sıcağı sıcağına bir Huffman bölümü çekelim ve Huffman'la ilgili bir kaydımız olsun dedik. Shannon hakkında zaten Nyquist bölümünde değindik. Daha önceki bölümlerimizde değindik ve Shannon'ın bilgi kuramında zaten kendine ait bölümleri olacaktır muhtemelen. Bu yüzden hani bilgi kuramına girişi neden bu şekilde Huffman ile yapıyorsunuzun cevabını vermek istedim. Ayrıca bölümün içinde sadece Huffman değil, hani bilgi kuramı nedir, bilgi kuramı neleri mümkün kılmıştır, hangi alanlarla ilişkileri vardır, bunlara da konuşmak istiyoruz. Huffman ile başlayacağız dedik. Kısaca bir Huffman'ı tanıtmak isterim. David Albert Huffman Amerika'da doğmuş ve Ohio State Üniversitesi'nden elektrik mühendisinden lisans diplomasını almış bir kişi. Sonrasında çeşitli askeri görevler yürütüyor, askerliğe gidiyor diyebiliriz sanırım ve MIT'den doktorasını alıyor. MIT'de doktora sırasında zaten bilgi kuramının temellerini atan bir diğer insan olan Robert Fano ile bir ilişkisi var ve üzerine bugün konuşacağımız işte kodlama, Huffman kodlaması Fano'nun dersiyle ilgili bir olay da ortaya çıkıyor. Sonrasında da Huffman kodlaması, Huffman pek çok alanda, pek çok haberleşmede, bilgisayar algoritmasında kullanılan ve günümüzde yine daha önceki Nyquist ve Laplace bölümünde olduğu gibi Google'a Huffman yazdığınızda David Albert Huffman'dan önce Huffman Coding çıkan bir isim. Zaten ben genelde mesela Wikipedia'da ulaşmak istediğimde Huffman Coding'e girip oradaki yani icat eden kişi budur sekmesiyle Huffman'ın kendi sayfasına gidiyorum. Hocam bu noktada sizin bilgi kuramı hakkındaki bilgilerinizden faydalanmak isterim. Bilgi kuramı nedir, temelleri nedir? Bunlar hakkında biraz bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ederim Halil. Her zaman olduğu gibi yine Bilim Tarihi serisinde Tapircast'te bana yer verdiğiniz için öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi tabii söz konusu bilgi kuramı daha önceki podcast kayıtlarımızda da sıkça bahsettiğimiz üzere şu anda belki bilgisayar bilimleri, bilgisayar mühendisliği, elektrik, elektronik adı altında nispeten kendisine daha fazla yer bulan bir alan olarak gözükse de aslına bakıldığında tarihsel süreç incelendiğinde kayıtlarımızda da podcast kayıtlarımızda da mevcut olduğu üzere konunun fizikle çok önemli bir bağlantısı var. Dolayısıyla senin de girişte bahsettiğin üzere bilgi kuramı deyince neden Shannon'la başlamıyorsunuz sorusunun yanıtı aslında biz zaten Nyquist'le başladık ya da Johnson'la Laplace'la başladık şeklinde de verilebilir. Tabii ki Shannon bu konuda 1948 makalesiyle, yani artık herkesin bildiği, herkesin başvurduğu, herkesin öne çıkardığı bir makale olması hasebiyle bilgi kuramının bu ismi almasındaki isim babası olduğu için o konuda böyle bir eleştiri de gelebilir. Tapircast'te bu konuda da haklı olabilir dinleyicilerimiz ama yani tabii konuyu bu şekilde sorduğumuzda konu tarihsel bir sürecin zirve yaptığı yer. Yani dağın tepesinden başlayamayacağımız için eteklerinden başladığımızı ben de varsayarak bu şekilde bir giriş yapmak istiyorum. Bilgi kuramı bu konuda dediğimiz gibi özellikle 19. yüzyıl, hatta 18. yüzyılın ikinci yarısı dediğimiz kısımdan başlayarak 19. yüzyıl işte buhar makineleri, sanayi devrimi, bunlar söz konusu olduğunda ortada fiziksel olarak yapabileceğimiz şeylerin bir takım sınırları olduğunu, bunların aslında moleküler seviyeyle bağlantılı olduğunu, işte termodinamik daha sonra kuantum mekaniği tadında ilerleyen bir sürecin elektrik elektroniğe yansıması olarak görüyorum ben. Şimdi bu noktada tabii işi biraz daha bilgisayar bilimlerinde herkesin kullandığı bit, internette işte faturamızı ödediğimiz kapasite, kullandığımız veri miktarı dediğimiz kısım aslında şu anda herkesin bilgi kuramı dediği şeyin aslında öncüsü. Nedir o da? Biz bir fiziksel sürecin içerisindeki, tırnak içerisinde henüz tanımlamadığımız bilgi adı verilen şeyi nasıl ölçeriz derdiyle başlıyor ki Hartley, Nyquist bunlar zaten daha önce de bahsetmiştik. Bu konuda gerçekten önemli girişimlerde bulunan, önemli altyapıları oluşturan kişiler, şahıslar. Şimdi tabii böyle söz konusu olan bilgi kuramı olunca bu noktada neye bilgi dediğimizi de aslında söylemek lazım. Bu konulara çalışırken Shannon'ın makalesine sıkça başvuruyoruz haliyle. Orada da dinleyicilerimiz başvurduğunda şunu görecekler. Aslında Shannon'ın bilgi tanımı gerçekten çok içsel, çok sezgisel ve gerçekten konunun özünü yansıtıyor. Bilgi bir olgunun bizi aslında kendi tırnak içerisindeki ifadesi sürprizlik miktarı, tam ifadesi Türkçe bilemiyorum ne sürprizin ama sizi ne kadar şaşırtıyorsa bir olgu içerisinde o kadar fazla bilgi barındırıyor demek istiyor Shannon. Bir fiziksel süreci izlediğimizde çıktılarından herhangi bir tanesinin sizi şaşırtma miktarı, sizin şaşırma şiddetiniz, öyle tanımlayalım. O fiziksel sürecin içerisinde sakladığı bilginin ölçüsü olarak değerlendiriliyor. Tabii haliyle bu tanımı yapar yapmaz işin içerisine olasılık giriyor. Olasılığın ölçeklendirilmesi giriyor ve bunun somut bir birime dönüştürülmesi gerekiyor ki daha önce de konuşmuştuk. Bunun denemelerini yapan bilim insanları olduğu Hartley gibi ki logaritmik ölçünün kullanılması konusunda Hartley'nin çok önemli bir aslında altyapısı var. Burada Shannon bunun üzerine biraz daha ekleyerek bizim şu an entropi dediğimiz sistemin Türkçe'ye düzensizlik adı ile herhalde çevriliyor.
yapısını ölçeklendiren bir olasılıksal birime dönüştürüyor. Biz şu an ona bit diyoruz. Yani biz bir fiziksel sürecin içerisinde taşıdığı bilgiyi sayıya dönüştürmek istersek onun bit cinsinden, bit türünden ne kadar entropisi olduğunu, ne kadar karmaşıklığı olduğunu, ne kadar bilgi içerdiğini söylemiş oluyoruz. Uzunca bir giriş oldu Halil. Tahmin ediyorum konuyla alakalı başka şeyler de konuşacağız. O yüzden bu noktada eğer kısaca yanıt verebildiğimi düşünüyorsan sen de topu sana bırakayım istiyorum.
Evet hocam, dediğiniz gibi bilgi kuramı deyince zaten başta da söyledik, herkesin aklına Shannon geliyor ama hani çalıştığınız zaman olayların diğer insanlarla olan ilişkisini gördüğünüz zaman hani neden böyle bir tek bir kişi seçiliyor? Bazen insan sorguluyor yani işte Nyquist, Hartley, Fano hepsi önemli çalışmalar yapıyor. Ancak sanırım burada Shannon bütün bu bilgileri bir araya getirip zaten Nyquist bölümünün başında da bahsettik. Nyquist'e atıf yaparak ilk sayfasında haberleşmenin matematiksel kuramı makalesiyle, yayını ile bu bilgi kuramının temellerini atmış oluyor. Ancak tabii ki öncesinde pek çok kullanım var. Sonuçta telgraf gibi Morse kodlarını kullanan bir teknoloji var ve Morse aslında bir kodlama, yani bunu ileride bahsedeceğiz. Bilginin bir şekilde farklı bir formata dönüştürülüp elektrik sinyalleri olarak, işaretli olarak iletilmesini aslında temel alıyor yine. Ayrıca kablosuz haberleşmede de Marconi'nin bu tarz araçları kullandığını biliyoruz. Yani zaten kullanılan çeşitli yollarla geliştirilen ama kuramı ve temelleri tam olarak atılmamış bir alan. Bunların bir araya getirilip toparlanması ve insanlara daha akıcı bir şekilde anlatılması da dediğimiz gibi Shannon sayesinde gerçekleştiriliyor. Tabii bilgi kuramı ve haberleşme deyince bazı kavramların tanımını yapmamız gerekiyor. Ancak burada bunlara kısaca değinip Shannon bölümünde ya da ilerleyen bölümlerimizde daha detaylı bir şekilde ele almayı düşünüyoruz. Örneğin mesaj, kanal, gürültü, bilgi entropi zaten bahsettiğiniz şekilde hocam çeşitli tanımları yapmamız gerekiyor. Hocam kodlamanın tanımını kısaca böyle bir yapmaya çalıştım ancak biraz daha detaylı bir şekilde kodlama nedir ve kodlamanın çeşitli türleri nelerdir? Huffman'a giriş yapmadan önce buna da bir değinebilir miyiz?
Halil, kısaca kodlamayı aslında gündelik dildeki karşılığına çok yakın bir biçimde kullanabileceğimizi öngörerek biraz daha ayrıntısına girmeden, çok teknik olmadan böyle bir sözcük seçiminin uygun olduğunu düşündüğümü söyleyerek başlamak istiyorum. Bilgisayar programlarında da öyle değil mi? Bir meslek olarak kodlayıcılar var. İşte coder diyorlar. Aslında yapılan iş şu, temel olarak mevcut bir kaynağın, bir bilginin, bir içeriğin işlem yapacağını düşündüğümüz bir cihaza, bir sürece ya da bir mekanik, elektromekanik de olabilir, optoelektronik de olabilir, bir sisteme, öyle diyelim, bir sisteme uygun bir biçimde aktarılabilmesini sağlayan dönüşüm aslında kodlama. Bilgisayar programı için bu yapacağınız işlemi bilgisayarın anlayabileceği komut setlerine ya da dizilimine, bir metne dönüştürmek. Bilgi kuramındaki kodlamada da benzer bir şekilde genelde ikiye ayrılan ama genelde kaynak kodlama ve kanal kodlama adını verdiğimiz iki alt durumda da temelde aynı şey yapılan bir içeriğin bizim istediğimiz anlamda bizim istediğimiz şekle dönüştürülebilmesini sağlayan bir tür dönüşüm. Tabii bilgi kuramı çerçevesindeki kodlamadan bahsedince sen de zaten layığıyla bahsettin. Shannon tabii işin içine giriyor. Burada temelde yapmaya çalıştığımız iki tane şey var. Ondan bahsetmek gerekir. Birincisi bilgi kaynağının, yani fiziksel süreçleri diyelim onun. İşte bu bir insan sesi olabilir. Bu bir görüntü olabilir. Kameradaki görüntü olabilir. Sistemlerinizle, sistemin adı bir dediğim gibi kamera olabilir ya da bir haberleşme sistemi olabilir. Sistemlerinizle ifade edilebilmesi için içerisinde bizce aktarılmasında çok yüksek önem arz etmeyen kısımların çıkartılması, yani sıkıştırma anlaşılıyor. Bilgi kuramında kodlama aslında kaynak kodlama adı altında, bunu ayırmak durumundayız. Jargonu bu şekilde konduğu için. İçerisindeki gereksiz demeyelim ama daha az önemli olan kısımlarını ayırıp çok çok önemli olan kısımlarını seçen bir tür yönteme tekabül eder ki buna bir sıkıştırma diyoruz. Bu noktada da Huffman'ın algoritması önemli bir sıkıştırma algoritması. İşte bununla birlikte Fano da zaten benzer şekilde ismini duyduğumuz diğer sıkıştırma algoritmaları da bunu yapıyorlar. Mevcut bir fiziksel sürecin içerisinde daha az önem arz ettiğini düşündüğümüz kısımları ayırıp çok çok önemli olan bilginin yeniden karşı tarafta ortaya çıkartılması için en önemli olanları seçme işlemine aslında sıkıştırma diyoruz ve kodlamadan genelde insanlar bunu anlar. Ancak bu tabii ilk yarısı problemin. İkinci yarısı bu sıkıştırmayı yaptıktan sonra, bu seçim işlemini daha doğrusu yaptıktan sonra karşı tarafta bunu yeniden oluşturmak istediğimizde, yani problemin tersi de gündeme geliyor ki işte orayı düşünerek yapılan işleme de kanal kodlama deniyor genelde. Yani bunu bir ortama kaydettiğinizde ortamda, kayıt esnasında, taşınma esnasında, aktarım esnasında yaşanabilecek olası sorunları öngörerek geri dönüştürülebilir biçime çevirme işlemi de bir tür kodlama adıyla anılır jargonda, buna da kanal kodlama diyoruz. Çok basit bir örnek olabilmesi açısından tabii artık yavaş yavaş bu teknoloji de o kadar hızlı değişiyor ki bizim zamanımızda Walkman'ler vardı, kasetler. Şimdi <laughs> CD deyince bile insanlar tuhaf tuhaf bakıyor. CD, DVD teknolojisi bunun aslında güzel bir örneği. Hani orada kullanılan birkaç ismi de burada atıfta bulunmak lazım. CD üzerine bir müziği kaydettiğinizde, bir sesi kaydettiğinizde işte lazer başlığıyla uygun bir şekilde ilgili çukurlara kazınan bilgiler özel bir yöntemle kazınıyor. Doğrudan işte birlere sıfırlara dönüştürülüp yapılmıyor. Nedeni de şu, CD'nin taşınması esnasında malum anahtar çiziği oluşabilir ya da CD'yi kutusuna koyarken bir takım yüzeyde çizikler oluşabilir. Bu çizikler yani muhtemeldir ve siz bunu CD okuyucunuza koyduğunuzda o kadar bilginin çöpe gitmesini istemediğiniz için bu çiziklerin öngörülerek aslında buraya bir şekilde işte tırnak içerisinde kodlanması, yakılması gerektiği sonucu çıkar ki işte bu noktada da çok önemli bir aslında kanal kodlama uygulaması gündeme geliyor. Yani sıkıştırma yapıldıktan sonra bunun ilgili ortama, ilgili sisteme verilebilmesi için de bir şey yapılıyor. Ona da kodlama diyoruz. Hatta çok meşhur örnek de bilinir. Voyager malum şu an yıldızlar arası yolculuğuna geçmiş durumda. Güneş sistemimizi terk etti. Voyager'ın bize bilgiyi çok kısa bir sürede gönderebilme durumu, işte antenlerin Voyager'a bakması, Voyager'ın kendi antenini bize çevirmesi, aradaki haberleşme mesafesi düşünüldüğünde çok kısa sürede çok yüksek miktarda veri aktarması da düşünüldüğü için orada bile kullanılan yöntemler bunlar. Dolayısıyla kodlama sözcüğü bizim anladığımız anlamda bilgi kuramı çerçevesinde birkaç alt dala ayrılabilir. Bunlardan en öne çıkan ikisi sıkıştırma, diğeri de kanal kodlama dediğimiz ortamın ya da sistemin başına gelebilecek olası sorunları bertaraf etmek için kullanılacak yeni bir yöntemler silsilesini uygulamak olarak düzenlenebilir Halil.
Teşekkürler hocam. Bu noktada ben de Huffman Coding'i kısaca bir açıklamak istiyorum. Bahsettiğiniz gibi bir kaynak kodlama türü olan Huffman Coding aslında çalıştığınız zaman böyle çok sezgisel, yani mantıklı olan zaten bu, hani neden bunu böyle yapmamışız ki daha önce diye insanın aklına gelen bir şey. Tabii bu şimdi biz hazır makale yazılmışken bütün bilgi süzülüp veriliyorken bunu söylemek çok kolay. Ancak bunu Huffman kendisi ürettiği sıralarda pek çok uğraştığını, en son bütün notlarını işte bir çöp kutusuna atarken aklına geldiğini ve bunun hayatındaki en ilginç, en önemli noktalardan biri olduğunu söylüyor. Huffman kodlamada genel olarak biraz teknik olacak ama bilgiyi mecburen 1 ve 0'lar şeklinde temsil etmemiz gerektiği için mesela 3 bitli 8 karakteri temsil edebiliriz. Ancak A, B, C'de bu 8 karakter olduğunu düşünelim. Metin içinde hepsi aynı sayıda, aynı sıklıkla geçmiyor olabilir. Buradaki temel kaygı Huffman'ın yapmaya çalıştığı şey, yani bir metinde, bir kaynakta, bir bilgide en fazla geçen şeyi en düşük uzunluktaki kodla temsil edersek biz zaten oldukça sıkıştırmış olacağız. Çünkü metin içerisinde, bilgi kaynağı içerisinde çok seyrek geçen karakterin aynı sayıda bite temsil edilmesi verimsizliği ortaya çıkarıyor. Zaten Huffman bildiğim kadarıyla kendi de makalesinin başlığında bahsettiği kadarıyla minimum redundancy, yani minimum fazlalık kodudur. Shannon'ın ilerleyen bölümlerde konuşacağımız bilginin ölçümünü yapmak için kullandığı o alt sınıra en fazla yaklaşabilen koddur. En verimli, en iyi şekilde yaptığınız sıkıştırmadır. Tabii ki çeşitli farklı yöntemlerle kayıp vererek yapılan bazı kodlamalar, bazı sıkıştırma algoritmaları var, kodlamalar var. Bunların haricinde Huffman tamamen kayıpsız bir kodlama. Yani Huffman ile bir bilgiyi kodladığınız zaman diğer tarafta çıktısını almak istediğinizde aradaki ben şu an sizin bahsetmiş olduğunuz kanalı çıkartıyorum. Yani hiçbir bozulma olmuyor kodlanmış bilgide. Onu çıkarttığımız zaman doğrudan hiçbir kayıp olmadan aynısını çıkartabiliyoruz, elde edebiliyoruz decoding ile. Hocam bir de Huffman Coding'in bu değişken kodlaması sebebiyle Huffman Coding'in bir kütüphanesi oluşturulması gerekiyor. Çünkü bahsettiğimiz gibi olasılıklara göre karakterlere farklı kodlar atanıyor. Şimdi bu kodların atanmasında Huffman'ın önerdiği ya da Huffman'ı yapmanız için net bir kural yok. İstediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Bu da bir kripto ayağını getiriyor. Çünkü elinizde Huffman kodlu bir şey varsa bunu decode etmek için sizin o ilk kütüphaneye sahip olmanız lazım. Bu Huffman ve kripto tarafına da biraz değinebilir miyiz?
Kesinlikle. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. Yani çok güzel bir açıklama yaptın. Aslında onu dinleyicilerimize çok teknik olmadan kendi gündelik yaşamımızdan da örnek vermek istediğim bir durumu da arz etmek istiyorum müsaadenle. Belki konuya aşina olmayan, bu sözcükleri duymamış ya da ilgilenmeyen insanlar olabilir. Türkçe aslında bu konuda genelde öyle derler ya, biz asker milletiz. Aslında burada çok da dil bilimsel anlamda olumsuz, dil bilimsel anlamda tutarsız bir şey söylenmiyor. Dikkat ederseniz Türkçedeki komutların hemen hemen hepsi, ekseriyeti tek heceli. Ya bunun da nedeni az önce Halil'in sözünü ettiği durum. Ya biz mutlak bilgiyi en hızlı bir şekilde aktarabilmek için mümkün mertebe en az enerjiyi ve en az süreyi kullanmayı tercih ediyoruz. Türkçe dili de aslında komutları kullanıldığında, en azından bu tarz işler için kullanıldığında dikkat ederseniz en sert heceler ve genelde ekseriyeti tek hece olan komutlar ile aslında yüklemleri seçer ve bunun üzerine hareket eder. Bu aslında Huffman'ın temel mantığıdır. Yani en önemli kısmı en kısa sürede ve en az enerji harcayarak karşı tarafa aktarma probleminin bilgisayardaki karşılığıdır. Halil'in söylediği örneği gündelik hayatta çok sık kullandığımız, aslında bunu Halil de öyle söyledi zaten, içsel ve sezgisel olarak belki de evrimsel olarak yaptığımız bir şey bu. Dil bu şekilde evrilmiş. Ya birçok dilde de böyledir. Hani ben Türkçe'ye kendim ana dilim olduğu için bu örneği verdim. Muhtemelen diğer dillerde de benzer durumlar söz konusu. Senin sorduğun soruya gelecek olursak Halil, aslında gerçekten Huffman'ın makalesi incelendiğinde orada oldukça güzel yazılmış bir makale. Herhalde o konuda da önemli bir ders alıyoruz Huffman'ın makalesini okurken. Uygulamasında gördüğümüz bir takım açıklıklar var. Açıklığı lütfen bir eksiklik olarak yorumlamayalım. Bu ifadeyi seçmemdeki özel bir neden var. Huffman'ın uygulanmasında birkaç farklı ya da en farklı seçenek söz konusu olabilir. Bu seçeneklerin ilki aslına bakılırsa Halil'in söylediği gibi Huffman'ın değişken uzunluklu kodlama olmasından kaynaklanıyor. Huffman neden çok sık kullanılmıyor ya da Huffman'ı her yerde kullanabilir miyiz sorusunun yanıtı aslında Huffman'ı her yerde kullanmak istemediğimiz durumların da olduğu söz konusu. Çünkü değişken uzunluklu kodlama malum uzunluğun değişmesi hasebiyle tasarım zorluğu anlamına geliyor. Dolayısıyla çoğu zaman sabit uzunluklu kodları tercih etmek isteriz çünkü tasarımı bellidir. Baştan söylersiniz, bütün her şey ona göre tasarlanır ve biter.
Huffman bu konuda biraz dezavantajlı durumda. Ancak bu dezavantajı yine senin de söylediğin gibi Shannon'ın söylediği o alt sınıra ulaşmasını sağlayan bir kısım. Shannon da bunu blok kodlama adını verdi. Yani tamam, önemli değil, kodların uzunluğu değişken olabilir ama biz oldukça uzun, çok yüksek uzunluklu blokları bir araya getirirsek zaten sabit uzunluklu bir kodlamayı benim alt sınırıma yaklaştırabiliriz tadında bir bilgi de paylaşıyor. Buna da blok kodlama diyoruz. Bu arada bunu da söylemiş olayım. Şimdi Huffman'ın ikinci, Halil'cim senin sormuş olduğun soruya vereceğim yanıt kısmındaki uygulama açıklığının kripto ile bağlantısında ben bu olduğunu düşünüyorum ki zaten RSA'in mucitlerinden olan Rivest'in makalelerinden bir tanesinde de buna değiniliyor dolaylı olarak. Huffman'ın uygulamasında senin de sözünü ettiğin kütüphanenin ya da sözlüğün bir protokol aracılığıyla karşı tarafa, kodu çözecek kişiye ulaştırılması gerekliliği söz konusu. Ancak ortadaki adamın, yani aradaki iletişimi çözmeye çalışan kötü niyetli ya da işte iletişime yetkin olmayan kişinin iletişimi çözmesi için ortada bir problem oluyor. Evet, biz bunun Huffman'la kodlandığını biliyor olabiliriz ancak Huffman'ın kütüphanesinin nasıl oluşturulduğuyla ilgili standart bir yöntem olmadığı için acaba bunların hangisini kullandı şeklinde bir problem de ortaya çıkabiliyor. Tabii insanın aklına burada kaç farklı yöntem gelebilir ki sorusu gelebilir. Problem Huffman'ın bunu oluştururken makalede de dikkat edilirse bir ağaç yapısına atıfta bulunduğu görülür. Makalede bir ağaç yapısı yok ama dolaylı yönden bir ağaç yapısına atıfta bulunduğu öngörülür ve eğer kütüphanenin boyutu biraz artmaya başlarsa bu ağacın dallarının üstel olarak arttığı, dolayısıyla bu gerçeklemenin sayısının da üstel olarak arttığı sonucuna varıldığı için bunu bir çeşit dolaylı yönden kripto, yani şifreleme uygulaması olarak da düşünmek mümkündür ki dediğim gibi RSA'nin mucitlerinden Rivest'in makalesi gerçekten bu konuda önemli bir girişimde bulunmuş ve bunun aslında güvenli bir şifreleme yöntemi olarak da kullanılabileceğini bahsetmiştir diye yanıt vermiş olayım Halil.
Hocam kriptodan, şifrelemeden bahsettik. Bugünlerde de kripto sanırım Türkiye'de ya da dünyada hemen hemen herkesin bilgi sahibi olduğu bir konu haline geldi. Çeşitli finansal araçlar sebebiyle. Şimdi kripto dediğimiz zaman, kodlama dediğimiz zaman ve kriptanaliz dediğimiz zaman yani burada çok büyük bir karmaşıklık var ve işlem yükü var. Yani bildiğiniz üzere Moore yasası diye bir yasa da bizim transistörlerle elde edebileceğimiz işlem gücünü sınırlayan ve bunun nasıl evrileceğini bahseden yasa şu an artık sınırlarını zorluyor durumdayız. Bildiğim kadarıyla 5 nanometrelik transistörler artık kullanılmaya başlanıyor ve bunun altına indiğimiz zaman artık fiziksel olaylar farklı bir faza geçmiş, farklı bir duruma geçmiş ve artık kuantum kuramı ile açıklanabilecek düzeye gelmiş oluyor. Bu noktada zaten kuantum bilgisayarlar ile ilgili yapılan çalışmalar ve kuantum bilgisayarlarda bilgiyi nasıl temsil edeceğimiz, kuantumda artık klasik 0 ve 1 bitlerinden çıkıp ayrı bir qubit denilen sisteme geçtiğimiz için, buna mecbur olduğumuz için çok çeşitli çalışmalar yapılıyor ve bu alanda bazı şirketler Google gibi, IBM gibi önemli gelişmeler gösterdiğini iddia ediyorlar. Ancak diğer bir taraftan da kuantum bilgisayarların şu an sahip olduğumuz transistörler, işlemciler gibi bir seviyeye gelmesinin çok zor olduğunu, bunun gerçeklenebilir bir şey olmadığını düşünen insanlar da var. Çünkü o seviyede işlem yapabilmek için çok ekstrem koşullara gitmek, işte havayı çok soğutmak ya da çok yüksek bir basınç altında çalışmak gerekiyor şu anda. Ancak bence ümit var olmak iyidir. Hani çünkü ilk düşündüğümüzde şu an cep telefonumuzun sahip olduğu işte klasiktir işlem gücünü belki bundan 50-60 yıl önce bir oda, bir apartman büyüklüğünde bilgisayar gerekiyorken şu anda biz işte cebimizde birkaç santimetre küpte bu işlem gücüne sahibiz. Bu noktada hocam Moore yasası, günümüz yarı iletkenlerinin durumu ve Quantum Information Theory, kuantum bilgi kuramı ve kuantum bilgisayarlar hakkında sizin fikirlerinizi alarak bölümümüzü yavaş yavaş sonlandırmak istiyorum.
Halil, kuantum oldukça önemli bir alan. Birkaç nedenden ötürü bu önemli. Haliyle bir tanesi az önce senin de sözünü ettiğin fiziksel sınır, alt sınır diyelim. Bu noktada bizi dönüyor dolaştırıyor. Kuantum bilgi sistemlerine, bir şeylerin kuantum mekaniksel süreçlere iz düşürülmesiyle açıklanmaya zorluyor. Şimdi bu konuda tabii olayın fizik tarafı böyleyken olayın bizim şu anda konuştuğumuz bilgi kuramına etkisini de değerlendirmek gerekiyor ki burada az önce senin sözünü ettiğin çok önemli bir ayrıntı var. Buna işte kübit ya da kuantum mekaniksel bilgi dediğimiz durum söz konusu. Biz standart olarak elektrik elektronikte şu ana kadar kullandığımız bilgi kuramında durumların birbirleri arasında çok iyi tanımlanmış ve ayrık olduğu en az iki tane alt duruma, yani bit dediğimiz duruma atıfta bulunarak bu işleri yapıyoruz. Yani bütün ölçme işlemleri, her şey bunun üzerinden yapılıyor. Bütün tasarımlar bunun üzerinden yapılıyor. Kuantum bilgi sisteminde bu baş varsayım devre dışı bırakıldığı için işler biraz değişiyor. Tabii ki kullandığımız temel araçlar, temel bakış açıları aynı kalıyor ancak bu geçiş, yani daha önceden olmayan, çok iyi ayrılmış sıfırın ve birin ya da bunların ifade ettiği durumların çok iyi ayrılmış olduğu gerçeği kuantum bilgi sistemlerinde baş varsayım olarak ihlal edildiği için bakış açısını tamamen değiştirmek de söz konusu. Ancak yine senin de sözünü ettiğin gibi olayın fizik kısmı şu an deneysel olarak laboratuvar koşullarının çok da dışına henüz çıkamadığı için bir takım insanlar yine senin de söz ettiğin gibi olayın belki çok yakın vadede olamayacağını, belki imkansız diyemezler ama çok yakın vadede olamayacağından bahsediyorlar. Tabii bu işin bir boyutu. İkinci bir boyutu ise şu, kuantum bilgi sistemlerinde yaşanan bazı gelişmeler de aslında bize yine senin söylediğin anlamda ümit var olmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü çok özel durumların çok özel şartlarda, çok özel deney koşullarında gündeme geldiği kuantum bilgi sistemleri söz konusuyken bazı kuantum etkilerinin o kadar da özel koşullar gerektirmeden de gözlenebildiğine dair işte en son dönemde Nature'daki makalelere göz ettiğimizde bunu da görüyoruz. Bunlar da söz konusu oluyor. Şimdi tabii bu hep az önce sözünü ettiğimiz konuyla bağlantılı. Bizim tekniğimiz ne kadar ilerlerse konuyu biraz da o kadar iyi anladığımızı düşünüyoruz. O kadar vakıf oluyoruz. Ve belki de az önce senin de sözünü ettiğin gibi koşulları biraz daha rahatlatabiliyoruz. Yani laboratuvar ortamından dışarı çıkartmak biraz daha mümkün olabiliyor. O yüzden ben de senin gibi bu konuda ümit varım. Çünkü kuantum bilgi sistemleri eninde sonunda bizi klasik hesaplamayla getirdiğimiz cihazlarla ölçme yapmaya zorladığı için problem yaşanıyor. Belki kuantum bilgi sistemlerine uygun cihazlar üretilirse yakında, çok kısa vadede bence denklem değişir, paradigma değişir diye düşünüyorum. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Kuantum bilgi sistemlerinde biz böyle düşünsek de çok önemli bir kısım hali hazırda bunun gerçekleşmesi halinde neler yapılabileceğini de ortaya koyarak önemli bir kuramsal açıklık ortaya koyuyor. Bu noktada şunu söylemek gerek. Yanlış bilmiyorsam, yanlışsa da açıklamalar kısmında siz düzeltirsiniz Halil. 1960'larda patenti alınan OFDM yöntemi, Fast Fourier Transform çipi elverişli değilken herkesin bir gözüyle tepeden baktığı bir yöntemdi. Ancak şu an OFDM kullanmayan neredeyse üst teknoloji yok gibi. OFDM ya da türevlerini. Fast Fourier Transform çipi kullanmayan hesaplama cihazı neredeyse yok gibi. Şimdi bunlar göz önünde bulundurulduğunda, bunlar son 50-60 yılda olan olaylar olduğu için söylüyorum. Kuantum bilgi sistemleri için de benzer bir şey olabilir deyip dediğin gibi ümit var olmaktan yanayım ben. Ancak tabii teknolojinin içerisinde olan hocalarımız, meslektaşlarımız çok daha iyi açıklamalar yapacaktır. Ancak özellikle Nature gibi çok öne çıkan dergilerde yapılan çalışmalarda yalnızca laboratuvar koşullarında çok özel şartlarda yapılan deneylerin dışında da bazen kuantum mekaniksel bilgi sistemlerinin çıktılar üretebildiğini gösterdiklerine dair yayınlar ortaya koydular. Bu benim ümit var olmamı bir kat daha artırıyor Halil.
Hocam katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Halil.
Yavaş yavaş bölümümüzün sonlarına gelirken iki konudan da bahsetmek istiyorum. Bir, öncelikle yaşayan bir efsane Erdal Arıkan Hoca'dan bahsetmemiz gerekiyor kodlama konusunda. Biz şu anda tarihini ve ilk zamanlarını konuştuğumuz için değinmedik ancak kendi Polar Coding uygulaması ile şu an 5G altyapısında kullanılacak olan bir tekniği ortaya koyuyor ve bilgi kuramında önemli işlere imza atmış bir hocamız kendisi. Buradan Erdal Arıkan Hoca'nın ismini tekrardan anmak istedik. Diğer bir konuda Huffman'ı eğer merak ediyorsanız, Huffman'ı denemek istiyorsanız Git'te bizim şu anda yayınlanmış olan Python'la yazılmış basit bir repomuz var. Bunu indirip kullanabilirsiniz. Denemeler yapıp kendi metinlerinizi sıkıştırıp işte kütüphanesinde sadece siz sahip olduğunuz için diyelim ki o kütüphaneyi başka bir yere kaydedip kendi şifrelenmiş metinlerinizi oluşturabilirsiniz diyelim artık. Yani bunun uygulamasını hangi alanda kullanacağınız tamamen size kalmış. Git repomuzun linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.